Herkese merhaba, Sevgiyle Örün YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün punch'tan toka yapımını göstereceğim. Şöyle iki tane ben önceden yapmıştım. Ön taraftan bu şekilde gözüküyorlar. Şöyle bunu küçük toka yaptım. Bunu da arkaya tek büyük. Şimdi şu şekilde iki tane daha çizmiştim. Onların yapımını göstereceğim. Şöyle punch daha önce yapmamışsanız yine de anlatacağım. Kapağını çıkardım. İpimi buradan geçiriyorum. Sonrasında şunun yardımıyla ipi buradan çekeceğim. Sonra şuradaki küçük delikten tekrar ipimizi geçireceğiz. Şöyle arka kapağını tekrardan kapatıyorum. Benimki 4 ve 6 arasında oluyor her zaman. Ortalama bir çıkarıyor. Hani bu tarafa ortalama bir ip çıkarıyor, ip boyutu. Eğer siz bunu 11'e 9-11'de kullanırsanız daha kabarık oluyor. 1-3'te de daha az oluyor kabarıklığı. Ben ortasında kullanıyorum. Şöyle ipimin kalınlığı da normal bir amigurumi ipi. Şu şekilde bir ayçiçeği çizmiştim. Punch yaparken her zaman iğnemiz bu tarafa doğru bakıyor. Buradan çıkarıp düğüm yapacağım.
Şöyle birazcık ip bırakacağım. İp rahat olmazsa sürekli çıkar. Çünkü arkasında düğüm olmadığı için aslında yapıştırmayana kadar bunların hepsi sadece girip çıkıyor. Dikkat etmemiz lazım yapıştırana kadar. Bu şekilde yönüm her zaman şöyle. Önce yapacağım şeklin hangi renk kullanacaksam dış kısmına gidiyorum. Sonra içini dolduruyorum. Arka tarafında şu şekilde geçişler yapabilirsiniz. Zaten üstünü kapatacağız. Hem yapıştıracağız, şu kenarıyla kapatacağız. Hem de tekrardan keçeyle kapatacağımız için önemli değil. Sürekli ipi kesmek zorunda değilsiniz. Aynı renk yapacağınız tüm yerleri bir kereden yapıp çıkarabilirsiniz. Şöyle gördüğüm boşluklara battım. Ön tarafa bu şekilde çıkıyor. Şimdi direkt ipimi keseceğim. Çok çekmiyorum çünkü çıkabilir. Sonrasında ön taraftan şöyle fazla gördüğünüz ipleri kısaltın. Evet, bu şekilde. Şimdi sarı ipime geçeceğim. Böyle dediğim gibi eğer başka yerlerde aynı renk ipleri kullanacaksanız benim şurada kullandığım gibi bütün rengi bitirene kadar ipi çıkarmayın. Sürekli değiştirmekle uğraşmazsınız.
Punch'la ilgili başka videolarımız da var kanalımızda. Onlara da bakmak isterseniz. Videolarımızı izleyip abone olursanız seviniriz. Şimdi ayçiçeğimi tamamlayacağım. Sonrasında da tokanın yapıştırılma kısmını göstereceğim. Şimdi desenlerimi yaptım. Şöyle ben bir tanesini yaptım. Tokasını. Şunu size göstereceğim. Etrafını bu kadar kestim. Şimdi şöyle kolay yapıştırmak için çizgiler yapıyorum. Kesikler. Şimdi kestim. Silikon yardımıyla yapıştıracağım. Şöyle bazılarının fazlalıklarını keseceğim. Yapıştırırken çok kalabalık olunca zor oluyor. O yüzden şöyle aralardan alıyorum biraz fazlalıkları. Tam dipten kestim. Şöyle iyice dipten kesmeniz lazım. Yoksa güzel yapışmıyor. Şimdi sıvı silikon yardımıyla yapıştıracağım.
Böyle sırayla her yerini kapatıyorum. Ben punch'ı önceden punch tutkalıyla yapıştırmıştım ama isterseniz direkt böyle sıvı silikon da dökebilirsiniz. Bu aşamada da yapışmış olur. Şimdi biraz kurumaya bırakacağım. Şimdi bu şekilde dondu. Şöyle tokamı yapıştırmak için bir parça kumaşımdan keseceğim. Bende böyle kalın bir kumaş vardı. Siz direkt keçe kullanabilirsiniz. Şöyle tokamdan biraz büyük bir şekilde kestim. Şimdi ikiye katlıyorum. Ve şuradan birazcık keseceğim. Çok değil. Şöyle açtığımda bu kadar bir delik oluşuyor. Buradan tokayı geçiriyoruz. Şöyle geçirip kapatacağım tokamı. Sonrasında etrafını küçültüyorum. Şöyle bakacağım. Önden gözükmeyecek şekilde olması lazım. O yüzden bir miktar daha küçülteceğim.
Bu kadar benim için yeterli. Şöyle tekrardan sıvı silikon sıkacağım. Direkt bunun üstüne de sıkabilirsiniz. Ve yapıştırıyorum. Bu şekilde yaptığınızda açarken toka çıkmıyor. Direkt tokayı yapıştırırsanız kalkabilir. Böyle oldu tokam. Tamamen kuruduktan sonra da açıp kullanıma hazır olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.